Bastın mı? Bastım. Evet arkadaşlar, yaklaşık 3-4 aydır video çekmiyorduk. Şimdi video çekmeye başladık. Göster oradan eti bak. Bugün Sivas'a gittik. Taze et satın aldık geldik arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bunlar lopet. İşte meme var içerisinde, buzağı var, götlük var, dalak var. Şimdi bunları buzdolabımıza, derin dondurucumuza atacağız. Ondan sonra gel bakayım. Şimdi gel. Takip et beni. Yürü biraz. Biraz önce inek memesinden kıyma çektik. Kıyma makinesinde tekrar uygulamalı göstereceğim. Bakınız. Burada yavrular yiyor. Annesini de çek. Görüyor musunuz? Yatır. Bakınız arkadaşlar. Yine burada çektik, yiyorlar. Görüyor musunuz? Heh. Bugün inşallah yükleyeceğiz. YouTube'a yükleyeceğiz. Takip edersiniz. Görüyor musunuz? Tut şimdi canımın içi. Beni çek. Yaklaşık şimdi uygulamalı inek memesi çekmeye gidiyoruz. Çünkü bu sıcakta gerçekten bu iş çok zor. Emeği çok. İnanın eğer emeği çok. Yaklaşık 70 tane köpeğimiz var. Çek oraları. Heh. Çekerek dön. Yavrularımız hariç şu anda da nereden baksanız bir yaklaşık 40-45 tane yavrumuz var. Şak. Şimdi evet. Bakınız. Burada inek memesini ince hallere, ince bir şekilde uzun uzun doğradım. Kıyma makinesine rahat girsin diye. Kıyma makinesi zorlanmasın, rahat çeksin diye arkadaşlar. Bakınız. Görüyor musunuz? Bakınız, bakınız. Bunları yavrulara yediriyorum arkadaşlar. Şimdi bana heveslenip, üretici kardeşlerim, bana heveslenip de siz de sakın çiğ et yedirmeyin. Hayvanları hastalandırırsınız.